Evet sayın seyirciler. Uzun zamandır video çekmiyordum. Şimdi çekiyorum. Evet, oynadığımız oyunun adı Robotek. Google Play Store'ya Robotek yazarak bulabilirsiniz. Güzel bir oyun, robot oyunu. Başlıyoruz. 1225 puan yaptım ilk baş. 250 mi 350 mi öyle bir puanla başlıyorsunuz. Başlıyorum 13 levellik bir adamla. Şans oyunu diyelim. Bastım. 2 tane ondan, bir tane ondan. Orada üçlü çıkartırsanız iyi bir oyuncu gelebiliyor. Ve sizi daha da güçlendiriyor. Alttakiler güçlerimiz. Şimdi kalkan yapacağım. Yaptım. Güçlerini şunu ve hack yapıyor. Yani oyuncusunu çalıyor. Ondan 3 level çıkartırsanız çalma ihtimali daha da yüksek olur. Daha doğrusu 3 level yapınca direkt çalıyor. Onun çalma ihtimalini düşüren o canavarın gücü. Evet, bir de şu elektrik olan bozuyor. Tabi lazer daha iyi vuruyor ama bu şok daha iyi. İlk baş direktmen şeyi bozuyor. Bir level bile olsa makineyi bozuyor. Bozunca da ateş edemiyor. En iyi adamını öldürmüş oluyorsunuz. Ben adam çevireceğim. Yerdekinden. Bastım. Çıkmadı. 2 level. Buradakinden. Bir levelde alttakinden çıktı. Droid'den çıktı. 2 level Advance'ın Tank bot'tan çıktı. Evet. Evet. Üçlü 3 tane oyuncusu oldu. Bizim de 3 tane oyuncumuz vardı ama şu anda onun 2 oyuncusu kaldı. Şöyle bir taktik geliştirdim. Kalkanın arkasında kendinizi güçlendirdikten sonra saldırmanız daha iyi oluyor. En son denediğimde arkada kendi adamlarının damage'ini yükselterek karşı rakibimin damage'ini düşürerek kazanmıştım. Şimdi de hack yapacağım. Yani oyuncusunu çalacağım. Bastım. Alabilecek mi? Alamadık. Ama enerjilerini ve damage'lerini düşürttü. Bayağıdır video çekmiyordum. Şimdi çekiyorum.
Yap Yap kanalına da abone olmanızı isterim. Oyun delisi. Evet, 3 level çıkarttım. Bir daha çevireceğim o yüzden. Bastım. Evet, şok çıktı. Adamın oyuncusu bozacak. Ve onun mikrovayla daha da gücünü azalttım ve lazerle şimdi bitirdim. Adamın, rakibimin 99 gücü vardı. 74'e düştü. Ama şimdi o her an çıkartabilirdi ama bir tane daha gitse çıkacaktı. Ama çıkmadı tabii ki de. Bastım. Çıkmadı. Lazerden fazla ama yine de güzel, 56 gücü kaldı. Ama şimdi savaş başladı. Boş kaleye vurdu, 41. Evet. Tekrar çeviriyorum. Bu sefer oyuncu çevireceğim. Oyuncudan 3 level çıkartmak bayağı bir zor. Ama çıkartılıyor. Evet, şurada gördüğünüz şeylerde Rapid Fire. Şimdi buradan işini bitirmek istiyorum. Tamamen. Evet, 3 level çıkıyor ama 2 level çıktı. Evet, şokumu da vurdum. Savaş başladı. 11, 18 ve 5 gücü kaldı. Biraz sonra bitecek bu yarışta. Evet, oyuncularıyla beraber repairladı kendisini. Şimdi onun işini bitireceğim. Bitirmek istiyorum daha doğrusu. Mikrovay yapacağım. Evet, şok geldi ve şimdi savaş başladı. 17 gücü kaldı. Her an bitebilir. Sayın seyirciler. Abone olmayı ve bu videomuzda beğenmeyi unutmayın. Evet, 3 level çıkıyordu az daha bir tane daha gitse. Ama çıkmadı maalesef ki. Ve maçımız bitti. Biz kazandık. Ve derecemizi daha da yükselttik. 1245 yaptık. Ve bu videoyu da burada sonlandırıyoruz. Hepinize iyi akşamlar ve iyi geceler dilerim. Abone olmayı ve bu videomuzda beğenmeyi unutmayın. Hepinize İstanbul'dan bütün Türkiye'ye ve beni izleyenleri öpüyorum. Hepinize iyi akşamlar ve iyi geceler.